Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta tek blok hayatta kalma oynuyoruz. İlk önce arkadaşlar Minecraft P ustasına giriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar yapılara giriyorduk. Yok, yapılar mıydı? Haritalara giriyorsunuz. Hayatta kalmaya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bu. Ne varmış başka? Bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Ben öncekinde yüklemiştim. Öncekinde yüklediğimde ben arkadaşlar oyunu bitirdim. O yüzden tekrardan başlayalım. Oynayalım. Hangisiydi benimkisi? Buydu. Yeni yükledim arkadaşlar. Ve bu <clears throat> part 1'imiz, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6, part 7 falan gibi uzun sürebilir. Part kaç süreceğini ben bilmiyorum. Ay ay bismillah. Hemen kıralım. Şuraya gidelim. Arkadaşlar kili geliyor, ne yapalım? Aha tahta. Güzel. Şuraya da koy. Kıralım. Bir tane odunumuz oldu. Bir tane creative table yapalım. Şöyle. Burayı kıralım. Bu odunu kırdıktan sonra bu odunu çevirelim. Yapalım. Bize lazım bir tane kürek. Çünkü arkadaşlar ne çağındayız? Toprak çağındayız. Toprak çağında bayağı şey geldi. Bu ne lan? Heh, olmuş.